La la ley la la ley la la Leyla,
La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla,
dert bıraktın bana tonla.
La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla,
dert bıraktın bana tonla.
İncecik ah beli saramam, ellerim ellerine kocaman, gözlerine hapisim kaçamam, yerine başkasını koyamam, hiçbiri sen gibi bakamaz, saçları göğsümü yakacak, kal benimle ay çökünce şehre, sen kimseyi ben gibi sevme. Yes alkol, no sex, fast life cool, yeah babe. İstanbul hep yalan, ben düştüm sana aybalam. Yalan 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 yalan, çok sevmiştim böyle sarsılan, sardı duman ciğeri kıskıvrak, yorma kendini konuşarak, sen sadece bak, gözlerin anlatır masal, sen hiç inanmazsan da kalbin avucumda, Sözlerim başucumda, İslerim tabutunda kendimi öldürdüm tatlı bir son. Olabilir gelsen mezarıma şiirleri yak, külleri geceleri kor. La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla,
dert bıraktın bana tonla.
La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla,
dert bıraktın bana tonla.
La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla,
dert bıraktın bana tonla.
La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla.
Ah Leyla. Yarım güne deste, sesimse peste, Stiller gang type, yaşamlar bad trap. Ağzının yanımda kontes, desibel patlar keke son ses. Eşya şeker gibi enfes, dağılıyor içimde enfes. Kafasında var guguleta, üstüne çikolata, iki tane limonata. Çektim faça, aynı filinta, düz kontak oldu birden manita. Açık ismi hermosa, ey alalale. Ey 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 ey. Sözlerim kan gibi boing, şişeleri deviririm bowling. Geliyorum tehlikeli warning, hep terane hep bahane. İstiyorsun diyorum bana win win win. Geceleri korku içsen, durdukça artıyor istem. Piyasa mavi ekran kilitlendi sistem.
La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla,
dert bıraktın bana tonla.
La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla,
dert bıraktın bana tonla.
La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla,
dert bıraktın bana tonla.
La la ley la la ley la la Leyla,
aldın aklımı zorla.
La la ley la la ley la la Leyla.
Ah Leyla.